Merhaba gençler. İllüstrasyon dersi videosuyla yine devam ediyoruz. İlk 4 haftanın özet videolarının sonuncusu bu. İlk 3 videoda kabaca toparlamıştık. Şimdi bu videoda renkle ilgili pratik bilgi olarak birkaç içerik paylaşacağım. Ve yine çizim pratiğinde kullanabilmeniz için bir program önereceğim. Şimdi öncelikle illüstrasyonda konu belirlemek herhangi bir şekilde olabilir. Dediğimiz gibi 2-3 kelimeyi seçip bunları birbirleriyle kaynaştırarak ortaya yeni bir şey çıkarmaya çalışabiliriz. Hem hayal gücümüzü zorlamak hem çizim kontrolümüzü zorlamak için. Veya herhangi bir kitaptan küçük bir bölümü, bir tasviri, bir bölümü alıp onu görselleştirmeye çalışabiliriz. Ya da zaten bilinen, ne bileyim, hayran olduğunuz süper kahramanlar olabilir, sinema oyuncuları olabilir veya bazı hayvanlar olabilir. Bunların görsellerini çizerek farklı şekilde yorumlamaya çalışarak <clears throat> illüstrasyon amaçlı çiziminizi geliştirmeye çalışabilirsiniz. Farklı kelimelerle çalışmak hep önünüze yeni zorluk çıkaracağı için, yani sizi zorlayacağı için <clears throat> o anlamda iyi bir pratik oluyor. Ve bunun için daha önce bahsetmiştim size ama o zaman size verememiştim. Ben kendim bir program yapmıştım küçük. Bazı kelime havuzlarından rastgele kelimeler seçip önüme veriyordu. Bunları kullanarak ben de bir şeyler çizmeye çalışıyordum. Şimdi o programı kısaca size anlatacağım ve sizlerle de paylaşacağım WhatsApp grubu ve UZEM üzerinden. Şimdi öncelikle programı bir size göstereyim. Şimdi program normalde telefonda çalışması için yaptığım bir programdı. Android cihazlarda kolaylıkla çalışabiliyor. APK dosyasını paylaşacağım. Yalnız iOS'ta, yani Apple telefonlarda çalışmayacaktır. Sonuçta onların sistemine göre ayarlı değil. Bilgisayarınızda da çalıştırabilirsiniz. Onun için de APK'yı bilgisayarda çalıştırmak için ikinci bir program kullanmanız gerekecek. Onu da size bir buradan önereceğim. Şu an programın başlamasını bekliyorum.
Evet. Evet. Ekran kilitlendi. Şimdi burada şu Ne Çizsem adındaki uygulama benim yaptığım küçük program. Bunu bilgisayarda çalıştırabilmek için kullanmanız gereken de bu LD Player isimli uygulama. LD Player yazarak internetten ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Daha sonra benim size vermiş olduğum APK dosyasını da yine LD Player programı üzerinde şöyle tam ekran yapayım. Şurada görmüş olduğunuz ikona tıklayarak APK dosyasını gösterip bu program içerisinde kuruyorsunuz ve buradan da Android uygulamalarını çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi Ne Çizsem'i ben çalıştırayım. Basitçe mantığını bir size göstereyim. <clears throat> Şimdi gördüğünüz gibi programın basit bir arayüzü var. Tek arayüzü burası zaten. Burada kelimelerin yer alacağı haneler var. Meselaya bastığınız sürece buradaki her bir kelime hanesini rastgele yenileyecek. Hiçbir zaman aynı kelimeler gelmeyecektir. Çünkü rastgele seçiyor kelime havuzlarından. O havuzları da bayağı geniş tutmaya çalıştım. Bazı sözlüklerden kelimeleri toplu halde çektim. O yüzden bazen benim bile bilmediğim kelimeler geliyor. Bu arada Türkçe kelimeler. İstediğinizde de ister LD Player tamamen kapatın, isterseniz buradaki çıkış butonuna tıklayıp kapatabilirsiniz. Şimdi mesela tıkladığımda gördüğünüz gibi figür 1 ahtapot, figür 2 Akita Inu. Bu tabi Türkçe bir kelime değil ama bu bir hayvanın ismi. <clears throat> Nesne Kaan'ı, mekan çimlik, zaman milenyum, özellik başak. Şimdi buradaki mantık basit. Bize iki tane figür veriyor. Bunlar insan ya da hayvan olabilir rastgele. Bir nesne veriyor. Cansız nesne. İşte kağnı, bıçak, silah, ne bileyim kağıt gibi, kitap gibi. Bir yer, mekan veriyor. Çimlik, deniz, çöl, orman her şey olabilir. Ve zaman veriyor. <clears throat> İşte cilalı taş devri de olabilir, milenyum da olabilir, gelecek olabilir.
1800'ler olabilir. Tamamıyla zaman kelimeleri burada çıkacak ve özellik olarak da burada bazı sıfatlar verecek. Buradaki başak özellik dediği burç olması lazım. Burada burçlar da var kelime havuzunda. Yani burada hızlı da yazabilirdi. Basalım. Kuaför, meslek, sıfat, antikacı, 90'lar, eşref saati. Tabi normalde bir saat değil ama deyim olarak, yani bir kişinin anlayışlı, iyi, uyumlu, keyifli olduğu zamanlar anlamında kullandığımız bir deyim. Özellik seyis, aktör, şair, iyi, sönük falan gibi. Yani burada basitçe size rastgele kelimeler veriyor. Siz bunlardan ister iki tanesini, üç tanesini seçip birleşiminden bir şeyler yapmaya çalışabilirsiniz. Yani sürüngen ve maymun. Yani sürüngen formunda bir maymun çizmeye çalışabilirsiniz ve bu maymun hırka giyiyor olabilir gibi. <clears throat> Veya tamamını deneyebilirsiniz. Yani bu programın, uygulamanın amacı tamamıyla pratik yapmak istediğinizde aklınıza hep aynı şeyler geliyorsa ya da gelmiyorsa bir şey, yani sürekli aklınıza ağaç, insan, ağaç, insan gibi şeyler geliyorsa bunu biraz daha yelpazeyi geniş tutmak. Bu şekilde her zaman kullanabileceğiniz bir uygulama. Bu uygulamayı telefonunuza kurmak istediğinizde telefonunuzun güvenlik ayarlarından bilinmeyen kaynaklardan gelen uygulamalara izin ver şeklinde bir ayar var. Onu açmanız gerekiyor. Yoksa uygulamayı Android cihazlarınızda çalıştıramazsınız. Bilgisayar için böyle bir şey söz konusu değil. LD Player'ı kurduktan sonra gösterdiğim gibi şurada uygulama kur butonuna tıkladıktan sonra APK'yı bilgisayarınıza kurup kullanabilirsiniz. <clears throat> Ne çizsem uygulaması basitçe böyle. Telefonunuzda çalışıyor dediğim gibi dokunarak. Bunu sizlerle paylaşacağım. Şimdi devam edelim. Ben bunu kapatayım. Şimdi diğer bir konu da özetlerde, yani son anlatmak istediğim. Şimdi bugün 5. hafta konusu olarak renkten bahsedeceğim size. Bir sonraki videomuz, yani 5. hafta videomuz renklerle alakalı olacak. Şimdi daha önce şeyi söylemiştim. Yani vizede renk içermeyecek yapacağımız çalışma. Fakat sonuçta renkle ilgili bilgilere sahip olmanız lazım. Benim de bunu anlatıyor olmam lazım. <clears throat> Videoda yine size renkler ve onlarla ilgili kurallar, kullanımlar, bunlardan bahsedeceğim ve taramalardan da bahsedeceğim.
Şimdi o noktaya gelmeden önce pratiklik anlamında kullanabileceğiniz bazı küçük uygulamalar var. Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi daha önce size dersteyken <clears throat> şöyle bir şey söylemiştim. Biz illüstrasyon yaparken herhangi bir rengin kullanacağımızda o rengi seçerken rastgele şeyden de seçebiliyorduk, paletten veya referans fotoğraflardan seçebiliyorduk. Yani işte bir doğa fotoğrafından ya da ne bileyim bir hayvanın fotoğrafından seçiyorduk. Ve o zaman demiştim ki rengi referans fotoğraf üzerinden renk alırken bir orta ton damlalık aracıyla bir renk en açık tondan, bir de en koyu tondan <clears throat> renkler alın. Bunları paletinizde bir yere yerleştirin ya da ekranınızda, sonra bu renkleri kullanın demiştim. Böylelikle şunu elde ediyordunuz. Kullanmak isteyebileceğiniz ana rengi almış oluyorsunuz ve onun basit iki tonunu, açık ve koyu olarak basit iki tonunu alıyordunuz. Daha sonra bu üç ton arasında her türlü geçişi, kullanımı rahatlıkla yapabiliyordunuz. Yani aralardaki tonlar değişebilir. Bu önemli değil. Şimdi bu işi, yani bunu her zaman için basit bilgi olarak kullanmanız lazım, unutmamanız lazım. Bunun haricinde <clears throat> bunun için kullanabileceğiniz pratikte bir uygulama var. Ondan bahsedeceğim şimdi. Photoshop programıyla çalışan bir uygulama. Bu uygulamayı da sizlerle paylaşacağım. Zaten Photoshop'un plugin denilen küçük bir eklentisi. Ücretsiz bir uygulama. Uygulamanın yaptığı iş tamamıyla açacağınız herhangi bir fotoğraf ya da görsel içerisindeki baskın renkleri size palet olarak vermesi. Şimdi şu kuşu alalım. Uygulamanın adı Palettator. Dediğim gibi bunu da size ben dosyasını ileteceğim. Kurulumu basit. Kurulum için ayrıca bir burada video çekmeme gerek yok. Yani internetten araştırsanız da görürsünüz. Çok basit bir şey.
Şöyle küçük bir palet aslında. Photoshop'un küçük bir paleti. Şimdi ne yapıyor ona bakalım. Tabi burada başka bir görsel var benim kullanmış olduğum palet olarak. Yapmanız gereken şu. Öncelikle renklerini kullanmak istediğiniz fotoğraf, görsel her ne ise Photoshop'ta açılmış olması gerekiyor. Yani şu an benim ekrana getirdiğim ibibik kuşu fotoğrafı gibi. <clears throat> Fotoğraf açıkken paletin sol alt köşesinde şu küçük imaj ikonuna tıklıyorsunuz. Yeni palet diyorsunuz. Ve burada zaten bakın benim bu kuşun görselinin dosya adı ORNGOR05 diye geçiyor. Bu da burada bana o dosyayı veriyor. Yani bu görselden palet oluşturmak istediğim için. Onaylıyorum. Ve basitçe gördüğünüz üzere burada bu küçük palet bu fotoğrafla güncellendi. Büyütüp küçültebilirsiniz. Çok alan kaplamayacak şekilde, uygun şekilde kendinize göre. Şimdi burada <clears throat> bu küçük uygulamanın yaptığı işlem şu. Buraya palete eklediğiniz fotoğrafın içerisindeki baskın renkleri ayıklamak. Bunu da hızlıca şöyle gerçekleştiriyor. Paletin sağ alt ekranında, şunu biraz daha küçülteyim. Bu ortalamasında biraz uğraştırabilir. Gerçi fotoğrafın kendisiyle çok fazla işiniz olmayacak aslında. Şimdilik şöyle genişleteyim. Şöyle. Evet. <clears throat> Şu sağ alt köşesinde küçük bir palet ikonu var. Buna bastığınız zaman gördüğünüz gibi paletin en üstünde fotoğraf içerisindeki baskın renk tonlarını size hazır olarak veriyor. Bunlarla da yani normal Photoshop'un kendi bir renk paleti gibi bunları kullanabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Buraya ben yeni bir katman açayım.
Yani burada gördüğünüz üzere istediğiniz bir rengi oradaki tıklayıp daha sonra illüstrasyon çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Bu tabi bilgisayarda ve çizim tabletleriyle çalışırken rahatlıkla kullanabileceğiniz bir yöntem ama bunun haricinde herhangi bir fotoğraf içerisindeki baskın renkleri hızlıca elde etmek için yine faydalanabileceğiniz küçük bir uygulama, pratiklik sağlar. Şurada paletin sağ alt köşesinde artı eksi ikonlarının olduğunu görüyorsunuz. Bunlar o anlık verdiği renk örnekleme sayısını artırır veya azaltır. Yine aynı fotoğrafı baz alarak. Bakın yukarıda 2, 4, 6, 7 tane oldu. Her bastığımda bir renk daha ekliyor. <clears throat> Veya eksiltebilirsiniz. Paletin geri planında çalışan algoritma gayet basit bir algoritma. Şey içerisinde, görsel fotoğraf veya neyse onun içerisinde piksel başına düşen en fazla renk sayısı hangi renkteyse onu ve ona yakın olan diğer sayıları karşınıza çıkarıyor. Siz burada artı dediğinizde piksel başına düşen renk sayısı bunlardan daha az olanları da ekliyor. Algoritma bu şekilde çalışıyor. Ve eğer isterseniz şurada küçük bir ok, dışa aktarma oku var. Buna basarsanız da o anki seçmiş olduğunuz renkleri Photoshop'ta kullanılabilir renk paleti olarak dışarıda aktarıyor. Şöyle göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz gibi kitaplıklar paneli içerisinde renkleri böyle size getiriyor. Tabi bu renkleri renk paletinde açıp kodlarına bakıp başka programlarda da kullanabilirsiniz. Yani Sketchbook'ta veya herhangi başka bir programda, artık bu size kalmış. Bir veya iki fotoğraf üzerinde yine aynı örneği bir tekrar edeyim nasıl çalışıyor. Şimdi şu paleti bir resetleyelim. Yani öncekine bir getireyim ben kendi çalışmama. Şöyle dursun. Tabi burada açtığım fotoğrafın büyüklüğü de önemli. Çok büyük olursa palet için kullanması bir zor hale gelebiliyor. Şimdi burada başka bir fotoğraf bulayım. Evet, şu olabilir. Tamam. Şunu kapatacağım.
Şimdi burada başka bir görseli açtım Photoshop'ta, gördüğünüz üzere. Çok canlı renklerin olduğu bir görsel. Yine aynı şekilde imaj ikonuna tıkladım. Yeni palet diyorum. <clears throat> Zaten açık olan görselin adıyla bana soruyor. Onayladığımda evet, görselin boyutu çok büyük olduğu için palete büyük geldi. Bu tarz işleri yapmak için fotoğrafın ya da görselin bir kopyasını öncelikle biraz küçültebilirsiniz. 400'e 400 piksel falan gibi. Ondan sonra bu işlemi yaparsanız bu palet bu kadar büyük olmayacaktır. <clears throat> Yine aynı şekilde aşağıdaki palet ikonuna tıkladığımızda görsel içerisindeki baskın renkleri bana veriyor. İşte geri planda yoğun bir şekilde gördüğümüz yeşil bulanık ton. Şuradaki bitki mantar galiba, üzerindeki <clears throat> turuncu yavru ağzı arası renkler ve diğer renkler gibi buradan artırıp azaltarak renklere ulaşabilirsiniz. Şimdi bu ayrıca sizin ne işinize yarar? Aslında konsept belirlerken özellikle şimdi referans fotoğraflardan faydalanıyoruz. Yani bir hayvanın oranlarını, şeklini görmek için ya da ne bileyim koşan düşen insanların hareketini, formunu görebilmek için falan. Aynı zamanda mekanların renk yapısını anlamak için de konsept olarak faydalanabiliyoruz fotoğraflardan. Şimdi bunu yine kapatayım. Bu sefer bir mekan görseli açayım. Örneğin şu olabilir. Evet, burada bir çölvari yerden bir görüntümüz var. Gördüğünüz üzere. Bunu da paletimizle güncelleyelim. Yeni palet. Şimdi okey dedik. Oh, bu çok büyük oldu. Tekrar bir şey yapayım.
Evet, biraz daha küçük şimdi bu hali. Şunu bir küçültelim şimdilik. Şimdi belli mekanların doğada belli renk paletleri vardır kendi içerisinde. Yani çölün kuru sarı veya yani kurumuş renklerden oluşan paleti vardır. Sarılar, kahverengiler gibi. Doygunluğu azalmış renkler. Bir ormanda tahmin edeceğiniz üzere yeşil tonlar daha hakimdir. Yani kendine has her mekan türünün bir paleti vardır. Bu paletleri örneklemek için de kullanırız. Yani illüstrasyonda biz çölde geçen ya da çölde yer alan ya da çöl özelliklerine sahip bir mekan hazırlayacaksak ona uygun palette renkleri kullanmamız lazım. Bunları da işte fotoğraflardan, gerçek yani görsellerden referanslı örnekle kullanabiliriz. Tabii ki bu uygun fotoğrafları açıp kendiniz renkleri örnekleyerek de çalışabilirsiniz veya bunun gibi uygulamayla pratikçe o renklere ulaşabilirsiniz. Bizim fotoğrafımızdaki baskın renkleri şu an hızlıca elde ettik. Bunları aktarma butonuyla direkt bir hazır palet olarak aktarabiliriz dışarı. Yani ileride de Photoshop'ta kullanabilmek için. Bu şekilde bu uygulamadan faydalanabilirsiniz. Bu arada paletin üzerindeki herhangi bir yere tıkladığınızda aslında dokunduğunuzda ya da renk oradan almış olursunuz damlalık aracıyla direkt. Şu an gördüğünüz üzere rastgele yerlere tıklayıp karalıyorum renkleri aldığımı görebilin diye. Yani ağacın gövdesindeki sarıdan şu an tekrar aldım <clears throat> gibi. Bu da bu şekilde Palettator diye bir uygulama. Ufak bir plugin daha doğrusu Photoshop için çalışan. Bunu da sizinle paylaşacağım. Kolaylıkla kurup kullanabilirsiniz. Şimdi yine bunu kapatalım. <clears throat> Özet videolarımız tamamlanmış oldu. Okuldayken öğrendiğiniz ve videolarda size tekrar hatırlattığım pratikleri Bol bol kağıt ve kalemle evinizde yapmaya özen gösterin. Yani daha önce de söylediğim gibi ne kadar çok pratik yaparsanız çiziminiz o kadar gelişir. Bu söylediğimi herhangi bir şüphe, yani kendinizle ilgili herhangi bir şüpheye de kapılmanıza gerek yok. Çok basit bir bilgi. Pratiğiniz çok olursa gelişiminiz de hızlı olur. Hazır bu korona günlerinde evdeyken gününüzün yarım saatini, bir saatini artık nasıl bir miktara uygun görüyorsanız böyle pratiklere ayırın. Size vermiş olduğum uygulamadan rastgele kelimelerden bir şeyler karalayabilirsiniz. Kendi ilgi duyduğunuz hobilerinizle alakalı ya da sevdiğiniz kişilerle alakalı bir şeyler çizebilirsiniz. Önemli değil. Önemli olan hem keyif almanız hem de pratiğinizi bol tutmanız. Şeyden sonra da, yani bu sadece ders için değil bu söylediklerim tabii ki. Yani illüstrasyon konusunda ileride iyi bir şeyler yapmak istiyorsanız bu şekilde her gün çizerek devam etmeniz gerekiyor. Bu video bu kadar. Görüşmek üzere.